Girdi.
Yiyeceğim ya.
Sayda girdi, sayda girdi.
Of.
Ölmüş.
Ay sikeceğim, Odin almış bir de.
Spike yerleştirildi.
Kafayı yersin ya.
Geri sayım başladı.
Var orada, var orada.
Gösterme.
Sarı.
Burası.
Biko.
Ay.
Odin var, Odin var abi.
50 saat.
Odin, sonuncu Odin. Çözün, biriniz çözsün, Odin var. Lan biriniz çözse ya.
Çözüyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
O ne?
Geliyor.
Geliyor geliyor. Helal be Kemal.
Helal Kemal.
İşimi bölmeyin.
Sen bela mı attın?
Bela!
Aynen bela.
Helal.
Bela. Aldınız mı teknik desteği?
Ama hadi oynayalım biraz ya arkadaşlar.
Bu yarının son turu.
Bu adam MVP ha.
Pinti olma.